Herkese merhaba. Bugünkü videomda e, sizlerle e, bu İslami motiflerden yararlanarak yaptığım resimden bahsetmek istiyorum. Bu resmi yaparken ilk önce normal bir pergel yardımıyla taslağını oluşturdum ve daha sonra e, yağlı kağıt, kağıdımı çizdim, kağıdın üstüne yağlı kağıt yapıştırarak yapmak istediğim şeklin ana hattını çizdim. Daha sonra çizdiğim yağlı kağıdı ters çevirip kaşık yardımıyla başka bir kağıda transfer ettim. Sonra üstünden hızlı bir şekilde geçtim ve böyle bir görüntü ortaya çıktı. Aslında tam düzgün yapamasam da istediğime yakın, amaçladığım bir amaçla, amaçladığım görüntüye yakın bir görüntü oluştu. Bunu hangi matematik konusuyla, hangi matematik kavramıyla ilişkilendireceğime gelecek olursam, ben bu e, İslam motiflerle yaptığım eserleri sekizinci sınıfta simetri ve yansıma konusunda kullanmak isterim. Özellikle şu taslak kısmında e, şurada oluşan dört tane şekil e, bize koordinat sisteminde bu şeklin simetrisini gösteriyor. Mesela burada e, x ekseni, yani burada y ekseni, burada x ekseni var. Burada x eksenine göre yansıma, burada y eksenine göre yansıma, burada da tekrar x eksenine göre yansıma. Bunlar orijine göre yansıma. Buradan bu şeklin köşelerini, sekiz köşeli yıldız oluşuyor zaten burada. Bu sekiz köşeli yıldızın koordinatlarını ayırarak bu noktaların nasıl değiştiğini, e, simetriye göre nasıl değiştiğini yap, e, yapabileceğimi düşünüyorum. Ve aynı zamanda bu resmi, bu motifi çizdirirken e, birçok matematiksel kavramlardan, geometrik kavramlardan yararlanıyorum. Yararlanıyoruz ve bunu e, öğrencilere bunun, e, bunun çizimi sırasında bu kavramlar üzerinden de konuşarak geçmiş bilgilerini hatırlatmak, e, hatırlatmayı amaçlıyorum. E, Benim videom bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.